Cemaattandır. Bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallık olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah-u Teala size razı olsun. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Mağfiret bil ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler bildiklerimiz ve bilemediklerimiz için senin affını dileriz. Azabının affına, gazabından rızana senden yine sana iltica ederiz. Şanın yücedir. Bizim sana yaptığımız senayı, senin kendin yaptığın senaya denk bulmuyoruz. Sana gereği gibi hamd etmekten aciziz. Verdiğin bütün nimetler için sana sonsuz hamdolsun, olsun ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, mağfiretin günahlarımızdan daha geniştir. Rahmetin amellerimizden daha hürmetler yücedir. Bizlere merhamet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i, ayet ve sureleri yaptığımız bütün hayır ve hasenatları, güzellikleri sen evvela dergâh izzetinden kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı evvela Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin temiz ruhlarını gönderirsen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan, son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar ne kadar peygamber gelip geçti, geçtiyse cümlesinin ruhlarını eline gönderirsen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı bütün ashabın, tabi'in, etbâ tabi'in ve bütün müçtehit imamların ve bütün hocalarımızın ve bir Fatiha okuyacak kimselere kalmamışların da cümlesinin ruhlarını gönderirsen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı burada bulunan Müslümanların geçmişten ruhlarına ve özellikle burada yatan ve az önce cenaze namazını kıldığımız satılmış efendinin de ruhuna gönderirsen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu dünyadan ahirete göç etmiş bütün müminlerin ve satılmış efendinin de günahlarını affeyle, kusurlarını mahveyle, Peygamberin şefaatine nail eyle, kabir azabından, cehennem azabından muhafaza eyle, onlardan ve bizlerden sen razı ol ya Rabbi.
İlahi Ya Rabbi, ne olur Ya Rabbi bizi kısa bir zaman için dünyada gönder de seni tasdik edelim ve sevdiğin kullarının olalım demek zorunda kalmayacak kullarının eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, sorgu sual melekleri Rabbin kim, peygamberin kim, dini nedir diye sorduklarında bu soruları bizlere de Satılmış Efendi'ye de kolaylıklar ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ey Rabbimiz, bize bu dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bize, anamızı, babamızı, bütün müminleri bağışla Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, gözlerimiz, perdelerimiz şu sevdiğimiz dünya görülmez olduğu zaman, sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dilimizde buyurun aşk ile. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh diyerek çene kapamak cümlemizi nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, bizleri her türlü kazalardan, belalardan, musibetten, depremden, yangından, her türlü felaketlerden bizleri koru. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda eyle Ya Rabbi.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, Peygamberimiz senden neler istediyse biz de onların cümlesini senden isteriz, bizlere nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, Peygamberimiz sana nelerden sığındıysa biz de onların cümlesinden sana sığınırız, bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, sen affedilsin, affetmeyi seversin. Bizleri, anamızı, babamızı ve bütün müminleri affeyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, annelerimiz ve babalarımız bizleri küçükken nasıl besleyip büyüttülerse sen de onlara merhamet eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, burada bulunanlarımızı, bulunmayanlarımız, erkeklerimizi, kadınlarımızı, büyüklerimizi, küçüklerimizi, ölmüşlerimizi bizlere de merhamet.